Tamam.
Ben fark etmez benim için en son da olurum, birinci de olurum, ortanıncı da olurum.
Tamam, Jenga'yı görüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jenga oynayacağız.
Ha, o ne? Düzgün konuş. Kapa onu, sakın paylaşma Yağız Ege.
Jenga.
Zaten paylaşmayacağım hatıra.
Heh.
Sonra bir video daha çekeceğim. İkinci roundda bir video daha çekeceğim.
Düzgün söyle.
Onu yollayacağım.
Düzgün söylemen lazım ama öyle falan olmaz öyle.
Bu kalacak.
Sen de koy, ben koyayım sonra.
Böyle. Bekleyin. Böyle yamuk yumuk
Buraya yamuk yumuk.
dizdik.
Yamuk yamuk dizdik ama düzelteceğiz burada.
Evet.
Evet, bunlar bunun içindeki şeyler düzelteceğiz yamuk yumuk olduğu için.
Böyle dizelim. Şu ortaya hiç kimse gelmesin. Ortada Jenga olacak.
Ben ayarlayayım mı o kamerayı?
Tamam.
Evet evet.
Kamerayı bir ayarla.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Bak böyle gözüküyor.
Tamam.
arkadaşlar.
Oldu mu?
Ben çekildim.
Öyle.
Hey. <laughs>
Ne diyor bunlar be?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynuyor ne?
Video çekiyoruz ama şu anda.
Jenga.
Jenga oynuyoruz.
Jenga oynuyoruz.
Video çekiyoruz.
Ha.
Onun altına kitap gibi bir şey mi koysaydık ki?
E, altına sert bir şey konsuz öyle olmaz ki.
Ö- evet koyalım hadi. Nasıl?
Tespih, tespih getirin.
Tepsi. Çok ses çıkıyor ondan da.
Tahta tepsi getirin.
Düşünce. Düşünce. Tahta mı?
Tahta tepsi yok mu?
Yok herhalde, ne bileyim.
Şey, e, şey kırdığınızı ge kitap
E kitap koyalım. Kitabınızı getirin biriniz.
Kitap bu.
şeyde o soğan doğradığınızda olur beyaz şey.
Ha, benimki çok kaygan.
O şey ya, yamuk yumuk durmaz ki onun üstünde.
Daha bir dakikadır böyle uğraşıyoruz.
Hey, Jenga oynayacağız.
Zaten demedik ki.
Jenga oynayacağız. Umut gelecekti.
Bir dakikadır hazırlanıyoruz.
Sanki saklanmış bir yerlere koyalım.
Ha, durdur bence. Boşu boşuna kayda.
Eh, kitap kitap.
Videoyu durduruyorum.
Şu.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum iki dakika hemen.
Ama çok güzel oynadı.
Bunu paylaşma.
Hazırlayınca tekrar aç.
İşte
Arkadaşlar tekrar başladık.
tekrar başladık ama ben tabletimi oraya koyamazdım.
Evet. Hadi başla bakalım Göktuğ.
Şimdi YouTube kanalım yok ki.
Hadi başla bakalım.
Ben yollayacağım.
Eyvah.
Odak.
Göktuğ.
Dokunduğunu almak zorunda mısın?
Göktuğ.
Bunlar.
Evet, dok oyunun kuralı dokununu almak zorundasın.
Allah.
Evet. Evet.
Yıkılmasın baştan. Yoktu.
Dikkat et. Dikkat et. İmdat.
Abi
İmdat.
Baştan gitti.
ben olsaydım alabilirdim ha onu.
İmdat. Niye?
Ben şimdi kaydı durdur, yine dizmek
Arkadaşlar
Allah.
zorunda
Kay
yine iki saat
kaldım.
kaydı durdur.
sürüyor. Ben tekrar durdurdum.
Başlatırım.
Tekrar başlattım kaydı. Bu sefer ilk ben yapayım.
Tamam, böyle gelsin hadi.
Büyükten küçük.
Yavaş. Dikkatli oynuyoruz, çok ciddi. Evet. Sıra sende Umut.
Bu da benim taktiğim.
Ha, Umut, ben, sen. Sıra sıra.
Evet, sıra bende.
Düştü.
Ben direkt.
Eyvah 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 eyvah.
Sen bunu dokundun.
Eyvah ki ben hiçbir şeye dokunmadım daha. Hiçbir şeye dokunmadım. Ve buna dokundum. Görüyor musun?
Şöyle boşluklarda olanları hissediyorum.
Evet, şimdi sıra Göktuğ'da. Göktuğ çok dikkatli ol. Bakalım hangisini alacaksın.
Bir dakika, buldum, tamam.
Aferin Göktuğ. Yavaş.
Bu hissettiğin miydi?
Aferin. Şimdi sıra Yağız Ege'de.
Ama daha çok var.
Kalayı yamuk yumuk ettik.
Evet.
Şimdi bu ilk sırayı alamıyoruz değil mi?
Mala alasını yaptık bir kalayı.
Hayır, burası üçlenmeden altındakini alamıyorsun.
Tamam.
Üç tane kapatacak altındakini alman için.
Aa, hissettim bir tane.
Evet, sıra Umut'ta.
Şimdi sıra Umut.
Bakalım kim elenecek?
Mala alalası gibi oldu ya.
Şu anda kalemiz bu.
Kim elenecek bakalım.
<laughs>
Mala alalası mı?
Şimdi sıra bende. Bakalım ilk önce kim elenecek?
Mala alalası mı bu şimdi ya?
Benim
Evet.
Bakın sen kim kayıp?
seçtiğim her şey olabilir.
Göktuğ sıra sende.
Bir sıkışık gelir ama onu ben yine alırım.
Ben orada...
Al.
Cidden alırım.
Aa, imdat.
Ben orada dokunmuştum.
Göktuğ de bir şanslı gibi ya.
Ben burada dokunmuştum.
Tamam. Evet.
Ama bıslık
Hissediyorum.
Vay.
Allah Allah.
Dur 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 teyzem koysun önce biraz bekle. Şimdi sıra sende.
Balalarlısı bu bu şimdi ya.
Yıkılmaz diye düşünüyorum.
Evet, sıra bende.
Sıra sende ne?
<laughs>
Aa, alacaksın onu. Ver senin için alayım hadi. Anneciğim tut.
İmdat.
Tut hızlıca çek.
Çekilecek gibi değil bu.
Bir anda çek.
Yalnız şu an Göktuğ'a şey oldu.
Oldu.
Avans oldu valla. Göktuğ onu çek onu. Onu hadi. Avans olsun.
Hangisi?
Ya şunu çek.
Bak bak şurada görünüyor, şurada görünüyor.
Şu, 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 şunu al, tamam mı?
Bak bak bak. Hı.
O sıkışık olabilirdi. Benimki de sıkışık.
Yavaş ama yavaş. Ha, hızlı değil, yavaş, hassas davranın. Sıra Yağız Ege'de.
Yavaş.
Bekle.
Malalalısı.
Hayır arkadaşlar genelde.
Ben içinden dedim o yıkılacak diye ama söylemedim. Müdahale etmedim.
Aa, sıra üç. O zaman Ege şu an elendi.
Malalası yaptım.
Üç kişi devam ediyoruz.
Şöyle ilk ben başlayayım, sonra ilk sen başla.
Tamam.
Şöyle gitsin.
Be.
Tamam bir
Yağız gel, ben üçlü üçlü hazırlayayım sana vereyim, sen koy.
atarız annem, bir tur daha atarız.
Hayır işte.
Atarız bir tur daha. Tamam mı?
Ben kameraman.
Sen kameraman mısın?
Görünüyor mu?
Yok öyle görünmüyor.
Kendi videonda kendi kameramanlık mı yapacaksın?
Herkes alması gerekiyor. Bak herkes alacak.
Ben buraya üçledim bayağı.
Herkes alıyor mu anneciğim bak.
Anneciğim.
Anneciğim öyle almaz. Görmeden bak bilemezler. Şimdi alıyor ama öyle tutmaz.
Challenge, challenge.
Tamam herkes alıyor.
Öyle olmaz. Kapı yukarıya doğru kayıyor. Yukarıya alıyor Ege.
Yukarıya alıyor. Ben de
Anneciğim kamerayı kendine çevirsen de. Ha, kendine çevir. Döndür görüntüyü, öyle çeksen daha mantıklı olmaz mı bebeğim?
Yani kendin görerek çeksen.
Ha, şu anda zaten o moddaymış.
Ha, kendin gör. Anladın mı? Kend... Öte, çeviremiyor musun kamerayı?
Şu anda çeviremiyorum videoda olduğum için.
Kayıttaysın.
Evet hala.
Ama
Ama konuştuk o kadar lüzumsuz lüzumsuz. Anneciğim, anneciğim ama rastgele video çekiyorsun.
Aha o konu.
O paylaşılmaz, ben sana söyleyeyim.
Bunu paylaş.
Ben korkudan bir
Neden çekeceğiz? Round.
Ege çekeceğim video kıpır kıpır olmaz annem.
şimdi kullanayım.
Sabit bir görüntü alırsın. Hareketli alsan bile herkes görünür. Bu ne böyle bir tavan görünüyor, bir duvar görünüyor. Çeviremiyor musun kamerayı?
Çeviremiyorum ya.
korktum be.
Ben de korktum.
Ben kendim çek.
Ege valla çok lüzumsuz ya.
Bakalım. Herkes alacak.
Heh.
Arkadaşlar alacak.
Ay yeter, orada dursun. Allah Allah.
Herkes alması gerekiyor ama.
Ben gözükmek istemiyorum.
Evet Göktuğ.
Öbür round'a göreceğiz.
Büyükten küçüğe doğru.
Evet. Evet Umut hadi başla bakalım.
Ben başlıyorum. Bunun altındakini alabiliyor muyum?
Altındakini alabiliyorsun.
Oo, izleyeyim.
Ya tamam.
İzlemedim sıkıcıymış.
Ben burada dokunmuştum.
Ya oyna işte, gel sen de oynuyorsun.
Yok, eğlendim ya.
Ah.
Sen eğlendin. Şimdi üç kişi oynuyoruz.
Ha.
Şimdi tek kişi kalıncaya kadar oynayacağız, anladın mı?
Ama çok çabuk çabuk
Allah sana ikisi de yandık.
Ha bir tur bir tur daha yaparız canım, şey değil yani.
oldu.
Anneciğim olabilir, moralini bozmana gerek yok.
Yandık.
Bozuluyor.
Yandık.
İşte
İyi boz o zaman, ne yapayım?
dur dur ben gör.
Kimde sıra?
Göktuğ'da. Heh, sıra sende.
Göktürk aldım senin.
Şimdi sen de.
Sayende aldım onu.
Burada alabilirsin.
Aldım ben taşımı, aldım ben taşımı. Evet sıra Göktuğ.
Sokratik.
Bunu taşımayı.
Tamam, o dokunduğunu almak zorundasın. Heh. Eyvah.
Çok yamuk yumuk.
Sağ olcuk.
Vay.
Ama ben öldürürsem.
O zaman ben de bunu çekeyim.
Sen de burada çek.
<laughs> Göktuğ sıra sende.
Malala alırsın.
Göktuğ sıra sende.
Burada dokunmamıştım. Burada dokunmuştum. Hı.
Oo, sen nasıl görüyorsun? Ben göremiyorum.
Vay. Aa, elendin.
O zaman yeniden.
Göktuğ kay ikimiz kaldık.
Ay.
Hmm, seni yeneceğim.
Ben kazanacağım. İnanıyorum.
Seni yeneceğim.
İnanmıyorum ben sana.
Umut'la ikimiz kaldık ya.
İnşallah annem kazanır.
Umut'la ikimiz kaldık.
İnşallah.
Anneciğim bu arada bile bile ölme sakın.
Yok bile bile ölmem anneciğim. Niye bile?
Ben
Oyun bu. Niye bile bile öleyim?
ben olsaydım bile bile ölürdüm.
Ben
Sen olsaydın da bile bile ölmezdin. Çünkü bu oyun. Oyunda kaybedersin de kazanırsın da. Önemli olan neydi?
ama ben
Önemli olan eğlenmek.
önemli olan geçmek değil. Önemli olan eğlenmek.
Evet, önemli olan eğlenceli vakit geçirmek, değil mi anneciğim?
Evet.
Ha, ben olsaydım pislik yapardım. Seninkini hemen düşürürdüm.
Aa, öyle de olmaz.
Ama sizin dokunduklarını çekmem.
Ege, kayıtta mı şu an?
Hı hı.
E, gerek yok bence, kapat artık.
Ama ben nasıl geliyorum hepsini.
Her şeyi kaydetmene gerek yok.
Kaydedeceğim böyle bir on dakika yollarız.
Ama hafızasını doldurursun ama.
Herkese bye.